Herkese merhabalar, ben uzman diyetisyen Sernaz Çakır Ercil. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu haftanın konusu şu kış aylarında, soğuk havalarda hepimizin içmekten çok keyif aldığı, içimizi ısıtan çorba. Çorba içmek acaba sağlıklı mı değil mi? Diyetlerimize yer almalı mı almamalı mı? Bu hafta sizlere bunun hakkında bilgi vereceğim. Birçoğumuz çorbayı aslında yemekten saymıyoruz, kaloriden hiç saymıyoruz. Çünkü yemeğe başlarken içiyoruz. Belki yemekten bir yarım saat önce içiyoruz ve onu biz yemek olarak görmüyoruz. Ama çorbada bir kalori, çorbada yağ içeriyor, bulgur var, buğday var içerisinde. Belki üzerine yağ yakıyoruz, belki unla kavuruyoruz. Burada pişirme tekniği çok önemli çorbada. Mesela yöresel çorbalar, işte alaca çorbası gibi, yuvalama çorbası gibi, analı kızlı çorbalar gibi bunları bir de böyle bol bol tereyağlarda koydukça ister istemez kalorisini çok fazla artırabiliyoruz. Normal şartlarda bir kepçe çorba bizim için bir dilim ekmek yerine geçiyor. Ama işte un kavurduğumuzda, üzerine tereyağı yaktığımızda ya da içerisine daha çok buğday bulgur koyduğumuzda işte o zaman kalorisini çok daha fazla artırıyoruz. Yani ortalama bir kepçeyi nereden baksanız 200-300 kaloriye getiriyoruz. Bir kasede içtiğimizi varsayarsak eğer oldu bize 600 kalori. Farkında olmadan bir öğlen ya da bir akşam yemeğini aslında sadece çorbadan alıyoruz. Onun için pişirme tekniğine ve çorbanın içerisindeki besinlere mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Ama bir yandan da şöyle bir avantajı var bizim için. Özellikle hızlı yemek yiyenlerde biraz iştahı kontrol altına almak ve biraz onu yavaşlatmak için çorba gerçekten iyi bir alternatif. Mesela hızlı yemek yemeyi yavaşlatmak için yemeğe başlamadan bir 5-10 dakika öncesinde bir kepçe, sadece bir kepçe çorba içip bir 5-10 dakika bekleyip ardından ana yemeğe geçtiğinizde daha yavaş yediğinizi ve daha az miktarlarda tükettiğinizi siz de fark edeceksiniz. O nedenle her zaman dediğimiz gibi porsiyon kontrolü ve pişirme tekniklerine mutlaka dikkat edin. Çorbalarınızı unla kavurmayın. İçerisine bol yağ koymayın. Bazen çünkü unu kavururken yağ koyuyoruz. Bir de üzerine tereyağı yakıyoruz. Kaloriyi daha da artırıyoruz. Bunlara da mutlaka dikkat edin. Ama yine de bizim çorbalarımızdan yine de vazgeçmemek lazım diye düşünüyorum. Sadece biraz dikkat tüketmek lazım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.